Kalder'in çok değerli yönetimi, değerli kalite dostları, ben de öncelikle sizleri Kalder'in bu 33. kongresinde İktisadi Kalkınma Vakfı Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Ama benim bir kimliğim daha var. Birçoğunuz biliyorsunuz, ben aynı zamanda bu ilin Sanayi Odası Başkanıyım. Kalite deyince de bizim odamızda oldukça önemli çalışmalara imza atmış bir oda. 2002 yılında Ulusal Kalite Ödülünü aldık. 2003 yılında EFQM'in Avrupa Kalite Ödülünü aldık. 2007 yılında da Mükemmellikte Sürdürülebilirlik Ödülüyle ödüllerimizi taçlandırmıştık. Dolayısıyla bu iki şapkamla sizlere bir şeyler söylemeye çalışacağım. Murat Hocam'la da İKV çerçevesinde ve Sanayi Odası çerçevesinde de birçok toplantıları birlikte yaptık. Hakikaten hocamın sunumundan da etkilendiğimi söylemek isterim. Bugün insanlık olarak teknolojik gelişmede en ileri noktada olduğumuzu söyleyebilirim. Dijital teknolojiler, 5G, bulut ve uç bilişim, üretken yapay zeka, otomasyon ve robotlar, nesnelerin ve davranışların interneti, biyoteknoloji, kuantum teknolojileri, yenilenebilir enerji, otonom araçlar, yüz tanıma, arttırılmış ve sanal gerçeklik gibi birçok yeni teknolojik insanların zihin yeteneklerini zorlamakta. Yapay zekanın insan zekasının yerini alması korkusu en önemli endişe kaynaklarından bir tanesi. Avrupa Ekonomik ve Sosyal Komitesi'nin İKV'nin de hazırlık sürecinde yer aldığı Sanayi 5.0 ile ilgili görüşlerini kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Endüstri 5.0 dijital teknolojilerin üretimdeki etkisini daha ileri bir seviyeye taşımakta. Endüstri 4.0'dan farklı olarak insan odaklılık, ekonomik dayanıklılık ve sürdürülebilirliği de içermekte. Mevcut dijital endüstri devriminin bir devamı olarak görülmeli ve Endüstri 4.0'ın toplumsal ve ekolojik değerlerini güçlendirmedeki eksiklerini de ele almalıdır. Endüstri 5.0 işletmelere ve sanayiye daha geniş bir bakış açısını benimsemelerini ve ortaya çıkan toplumsal sorunlara çözüm sunmaları için fırsat tanımaktadır. Endüstri 5.0 yaklaşımı insan merkezli olmasının yanında dayanıklılık ve sürdürülebilirlik kavramlarını da içermekte. Hem zincirleme etkileriyle hızlı yaygınlaşabilen kriz ve şoklara karşı dayanıklı olabilmek, hem de iklim ve çevre kriziyle mücadele edebilmek için sürdürülebilir kalkınma ve yeşil büyüme modeline yönelmemiz gerekmektedir. Değerli konuklar, günümüz dünyasında giderek hız kazanan değişimin getirdiği sınırlamalara karşı sanayi temsilcileri ve sivil toplum olarak önemli görevler üstlenmekteyiz. Ancak konuşmanın bu konuda konusu oluşturan yüksek politika alanlarındaki uluslararası toplantı ve forumlar küresel işbirliği ve koordinasyon için olmazsa olmaz önemde. Ekonomik ve sosyal kurum ve aktörlerin davranışlarını da bu tür üst düzey platformlar belirlemekte. Küresel işbirliğini sağlamak için 1945 yılında kurulan Birleşmiş Milletler bugün geldiği noktada köklü bir reform ihtiyacı içerisinde olduğunu görüyoruz. Özellikle güvenlikle ilgili konularda Güvenlik Konseyi'nin yapısının yeterli olmadığı sık sık dile gelmekte. Gelir dağılımı, <clears throat> eğitim, kalkınma, toplumsal cinsiyet eşitliği gibi konularda Birleşmiş Milletler'in koymuş olduğu sürdürülebilir kalkınma amaçları gibi hedefler küresel işbirliği için yol gösterici konumda. Ancak bir yandan yeni teknolojik gelişmelerinin nimetlerinden yararlanırken küresel gelir dağılımı da fırsat eşitliğinin de ciddi biçimde bozulduğunu görüyoruz. Oxfam adlı kuruluşun her sene yayınladığı verilere göre küresel güney olarak adlandırılan ülkeler dünya nüfusunun %79'unu barındırırken küresel servetinin sadece %31'ine sahipler. Dünyada en zengin %1'lik kesim dünya nüfusunun %95'inin toplam gelirinden daha fazla servete sahip. Bu küresel dengesizlik ve eşitsizlikler birçok sorunun da ana kaynağını oluşturuyor ve iklim krizi gibi sorunlarda mücadeleyi güçleştirmektedir. Diğer uluslararası forum ve platformlara baktığımızda da İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan kurumsal yapının çözülmekte olduğunu görüyoruz. Bunun yerine BRICS gibi bazı alternatifler oluşuyor. Ancak onlar da Batı merkezli düzeni eleştirseler de bir alternatif üretemiyorlar. Avrupa Birliği siyasi anlamda demokrasi, hukukun üstünlüğü, temel hak ve özgürlükleri savunucusu, tüm dünyada bu değerlerde önemli bir aşınma olduğunu da görüyoruz. Buna rağmen AB yeşil dönüşümden dijitalleşmeye, siber güvenliğe ve yapay zekaya kadar önemli bir kural koyucu olmaya devam etmekte. AB'nin dayandığı çok taraflı düzen ise çöküyor ve bu durum AB'yi olumsuz etkilemekte. Uluslararası kurumların devlet ve devlet dışı aktörlerinin işbirliği ve eşgüdüm içinde ortak sorunlara ortak çözümler bulabilecekleri platformların olması gerektiğini biliyoruz. Oysa günümüzde dünyanın geleceğini belirleyen ana aktörlerin bir araya gelip birlikte çalışabilmeleri giderek zorlaşıyor. Küresel işbirliğinin yerine artan rekabet, korumacılık ve husumet aldı.
Ukrayna'dan Filistin'e, Yemen'den Lübnan'a savaşlar küresel barış hayallerini maalesef zorlaştırıyor. Ekonomik ve siyasi sorunların yanı sıra insanlığın geleceğini tehdit eden iklim krizi, biyoçeşitlilik kaybı, pandemiler, çevre kirliliği gibi meseleler de geleceğimizi zora sokuyor. Bu koşullar altında uluslararası yüksek politika toplantı ve forumlarına olan ihtiyaç artıyor. Bir yandan uluslararası örgütler kapsamındaki oluşumlar, öte yandan Dünya Ekonomik Forumu gibi daha özel ve sivil girişimler dünyanın farklı bölgelerinden paydaşları bir araya getirmekte önemli rol oynamaktadır. G20 gibi forumlar gelişmiş Batı ve yükselen güçleri bir araya getiren ve 2008 krizinde olduğu gibi acil önlemler alınmasını sağlayan bir diğer önemli platform. Bunun yanı sıra Birleşmiş Milletler'in iklim değişikliği ile ilgili taraflar konferansları da konuya yönelik ortak bir bakış açısı sunmaya çalışıyor. Ancak küresel yönetişimde bu gibi toplantı ve platformların başarılı olması başat güçlerin siyasi iradesine ve birlikte çalışma azmine bağlı. Değerli konuklar, geçtiğimiz salı günü ABD'de yapılan seçimlerde Donald Trump'ın ikinci kez ABD başkanlık koltuğuna oturduğunu görüyoruz. Cumhuriyetçi Parti Senato'da da, iki senatoda da, yani hem senatoda hem Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu almış durumda. İkinci döneminde Trump daha güçlü ve daha tecrübeli ekibiyle geliyor ve kendisine sadık olmadığı düşündüğü birçok bürokratın da işine son verecek. Trump, önce Amerika ve Amerika'yı tekrar büyük yap sloganlarının da ortaya koyduğu gibi ABD'nin küresel düzendeki konumuna ciddi biçimde değiştirmeyi hedefliyor. Trump döneminde ABD'nin NATO, Dünya Ticaret Örgütü, Birleşmiş Milletler gibi kurumlara yönelik desteğinin ciddi biçimde azalacağını öngörmek çok da zor değil. Avrupa kendi savunması için daha fazla sorumluluk almayı düşünürken dünya ticaretinde kuralları tekrar değişecek. Trump ilk döneminde ekonomik güvenlik gerekçesiyle gümrük tarifelerini yükseltmiş ve Amerikalı şirketleri ABD'ye yatırım yapmaya davet etmişti. Bu yeni dönemde korumacı politikalara devam edeceği ve Dünya Ticaret Örgütü gibi örgütlerden yeniden yapılanmasına neden verecek kararlar alacağını tahmin ediyoruz. Çin ürünlerine %60 olmak üzere tarifelerin en az %10 olması gerektiğini söylediğini hatırlatmak isterim. Bu durum küresel ticaretin zarar göreceği ve jeopolitik parçalanmanın daha da artacağını işaret edebilmektedir.
AB gibi bölgesel bütünleşme hareketlerinin önemi bu durumda daha fazla artsa da çelişen çıkarlar, aşırı sağ popülist akımların yükselmesi gibi sorunlar bölgesel bütünleşme sürecinde mesafe alınmasını zorlaştırmaktadır. Yeni bir dünya kurulurken bu geçiş sürecinin tüm sancılarını yaşamaktayız. Trump dönemi de dengelerin yeniden kurulacağı, karmaşık ve belirsizliklerle dolu bir dönem olacağını bize işaret ediyor. Böyle dönemlerde küresel işbirliğine duyulan ihtiyacın arttığı ve yüksek düzeyli politika toplantılarına sahne olan formların daha önemli hale geldiğini biliyoruz. Küresel sistem değişirken kurumlar da değişim baskısı altında yeniden şekillenmek zorunda kalacaklar. Ben konuşmama burada son verirken ilimizde gerçekleşen Kalder'in 33. konferansına katılımlarınızdan ötürü hepinize teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Efendim, Sayın Ayhan Zeytinoğlu'na çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Değerli konuşmacımıza bir anı armağanı takdim edeceğiz ve takdimi gerçekleştirmek üzere Kalder Yönetim Kurulu üyesi Sayın Haluk Kürkçü'yü davet ediyorum sahneye. Efendim buyursunlar. Sayın Ayhan Zeytinoğlu'nu dinledik. Çok teşekkür ederiz ve bu güzel günü güzel bir armağanla ölümsüzleştireceğiz. Sayın Kürkçü şu anda takdimi gerçekleştiriyor. Bu güzel anı fotoğraflıyoruz biz de, tam karşıya pozumuzu veriyoruz. Sayın Ayhan Zeytinoğlu'na bir kez daha çok teşekkür ederiz. Sayın Kürkçü'ye teşekkürlerimizi iletiyoruz. Buyursunlar efendim.